Hazır mısın?
Soru sorunca dönerim ben.
Evet. 3, 2, 1.
Işık bir de ışık ışığın yok.
Ya varsa?
Dur ışığını yap. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Gizem Hanım sizi çok değişik gördük bugün.
Evet.
90'lara mı gidiyoruz efendim?
Evet merhaba. Hoş geldiniz. Bu daha az gördüğünüz biraz da peruklarım var. Çeşitli şovlarımız var. 90'lara gidiyoruz. Bundan iki ay önce çok güzel bir karnaval tadında bir e, eğlence düzenlemiştik. Şimdi de 90'lar Partisi'yle yeni yıla merhaba diyeceğiz bütün misafirlerimizle birlikte.
Neler hazırladık efendim? Bakır Bey.
Valla bomba sürprizler var. Gerçekten e, misafirlerimizin çok eğleneceği. Bu sefer geçmişe gidiyoruz. Geçen sene bir samba, bir karnaval tarzı bir şey yapmıştık.
Latin yapmıştık.
Ve bunu adada ilk gerçekleştiren biziz. Hani bir karnaval şeklinde ya da bir e, eğlence şeklinde, şov şeklinde evet.
Eğlence şov şeklinde evet.
İlk biz gerçekleştirdik ve devamı da gelecek Allah izin verirse. Herkese şimdiden bol eğlenceler.
Kıbrıs Las Vegas yolculuğunda değil mi? Değişik şovlar.
Evet.
Size bir şey söyleyeyim mi? Her zaman şöyle bir laf vardır. Boynuz kulağa geçer. Şimdi biz orada denenmişleri biliyoruz. Türk halkının neyi sevdiğini biliyoruz. Kendimiz ne de eğleniyoruz onu biliyoruz. Onları bir araya getirdiğimiz zaman herkes full eğleniyor üç gün boyunca ve unutulmaz oluyor. İşte önemli olan zaten bir işte unutulmaz olmak. Las Vegas'ı herkes unutur ama Kıbrıs'ı unutmaz.
Efendim hemen Bakır Bey'den başlayayım. 90'lar denince aklınıza ne geliyor?
Hah, hadi bakalım.
90'lar gelince o zamanlar ben lise çağlarımdı. Daha saf, daha temiz yıllarımızdı o zaman.
Gerçeklik değil.
Gerçeklik vardı. Saf aşklar, saf sevgiler vardı. Yani güzel yıllarımız aslında. Şimdi onlar tabii bulmak çok e, zor artık.
O zamanki ş- şarkılar, filmler değil mi?
Mümkün değil.
Bir başka güzeldi.
Aa, çok çok güzeldi. Hala dinliyoruz ki zaten şimdi onu.
Değil mi?
Hala dinliyorum ben hiç. Yani şimdiki şarkılardan daha o zaman içtendi bu sefer. Ya daha yüreğe dokunan şeylerdi. Bilmiyorum o zamanlardan vazgeçemiyoruz, geçemeyeceğiz de.
Kimse geçemez ve bu gece de o yüzden inanılmaz eğlenecek herkes.
Evet. Önce biz eğleneceğiz ki herkes eğlensin.
Evet.
Önce biz eğleneceğiz.
Şimdi bu günümüzde sanalla eğlenmeye çalışıyor herkes ve sanal plastik geliyor. Hakiki gelmiyor ve eğlenemiyorlar. Şimdi bu gece şak diye biz bir anda 20 sene geriye götürünce herkes inanılmaz eğlenecek.
Evet.
Yine akılda kalmaz olacağız. Yine e, en güzel e, bir eğlenceye ve işe imza atmış olacağız. İki ay sonraki konsept ise Bakır Bey özellikle izin vermiyor söylememe. E, Dünya çapında bir konsept. Hiçbir e, kuruluşun, kurumun yapmadığı bir konsept. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Biraz uzayla gelecekle ilgili müdürüm.
O kadar yeter. Tamam fazla konuya girmeyelim.
Tamam peki.
90'lar denince efendim Gizem Hanım sizin için nasıl geçti?
Ay acılarla <laughs> dolu. Benim biliyorsunuz zaten e, magazin programlarıyla e, kovalamaca yaşadığım berbat bir <laughs> özel hayat skalası.
Ee, şey ama hakikiydi. Bak en önemli tarafı o. Gerçek aşk yaşadığım biriyle sürekli inişli çıkışlı haberlerimden izleyip üzüldüğüm bir dönemdi. Ama gerçek bir aşktı. Ee, birbirimize şarkılar yollardık. O zaman için benim e, en çok etkilendiğim şarkı da ne kadar küs olursak olayım Tarkan'dan bana hüp diye içine çek yolladığı zaman hep barışırdık. O yüzden o şarkı bana gelsin.
Oo.
Evet.
Peki efendim şu an özlüyor musunuz mesela ya da gençlere neyi e, günümüz gençliği 90'ları bilmediği için ona ne tavsiye edersiniz?
Hiçbir şey tavsiye edemem. Çünkü o dönem geçti ve bitti. O dönemi biz yaşayan son e, şanslı nesiliz.
Nesiliz. Evet.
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 Şimdiki nesile o zamana götürsek adapte olamazlar. Çünkü onlar 7-24 böyle telefonda, sanalda, e, işte e, şeyde e, akıllı chatlerde bilmem nelerde <laughs> uğraşıyorlar. E, olmaz yani. Hani bu o devir kapandı. Biz gerçek hakiki mutluluğu yaşadık. Hatta geçen gün Hülya Avşar'ın röportajında da izledim. Gençler gençliğini yaşamıyor, hakiki duyguları yaşamıyor. Çok üzülüyorum. Onlar şu anda yaşadıklarını hakiki zannediyorlar. Halbuki değil, iyi ki biz yaşamışız.
Evet. İyi ki yaşamış.
Şanslı bir nesiliz yani.
O, o yüzden şarkılarda duygular bitti galiba değil mi?
Bir daha da hiç kimse yaşamaz.
E bitti tabii yani. Şimdi 20 sene önceki şarkıları dinle. Bir de günümüzde çıkan şarkıları dinle. Herkes için unutulan ve plastik şarkılar şu anda.
Artık yapay zeka yapıyor artık müzikleri, şarkıları.
Evet, bir de o var yapar.
Yapay zeka.
Ya, çok dokunaklı bir şarkı çıkmış.
En tehlikelisi aslında. Evet.
İzlediniz mi onu? Acayip herkes etkileniyor. Şarkıcısı kim diye bir araştırdım. Yapay zeka çıkmış.
Yapay zeka.
Allah kahretmesin dedim olamaz. Yani bir şarkıcının duygusuyla onu okuması falan da geçti. Biz son organik nesildik. Bitti gitti.
Senin yapay zekan olsa nasıl olurdu acaba?
Ha, öz dilli, çok konuşan, doğruları konuşan.
<laughs> Değil. Adı üstünde.
Evet, e, bence olmasın. Ben benle birlikte organik bir şekilde veda edeyim istemem yani.
Organik her zaman.
Organik her zaman iyidir. Sağlıklıdır.
Sağlıklıdır. Her türlü, her türlü.
Bravo.
Hemen e, şova geçeyim. Bizi şovda sürprizler bekliyor galiba.
Bomba sürprizler bekliyor. Çok eğleneceksiniz. Ama asıl yeni yıldan sonra bence dünya çapında bir şov bekliyor bizi. Herkes böyle şok olacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kıbrıs'ı izlemeye devam edin efendim. Öpüyoruz.
Sesli detay alıyoruz konuşmasız.
Anladım. Küfür etme diyor bana şarkı söyleme. Şu gözlüklerimi takayım bir daha.
Ha gözlükler detaylar. Kameraya doğru geldi abi. Şu gözü o- çıkartıp objektife doğru uzatsana böyle. İki elinle beraber.
Lan hep televole işleri bunlar. Seni Allah kahretmesin. 20, 20 yıl önceki iş. Ama parayı alıyor doğru söylüyor adam. Hadi, hadi gittik.
Al şöyle.